Ne oluyor?
He?
Niye reddettin? Ne oldu az önce?
Reddetmedim ki.
İki kere reddettin. Begüm gelmiş. Bana bana cariye mi dedi Begüm?
Hayır, asla öyle bir şey yok. Asla öyle bir şey yok.
Bana sallamış.
Hayır. Yalan konuşuyorlar.
Onur, doğru söyle. Niye gülüyorsun? Ben o gülüşü biliyorum. Ne dedi?
P K atalım gel. P K atalım.
Onur ne oldu?
P K atalım. Mine nerede? Üstünü değiştirdi mi?
İçeride işler. Bana ne olduğunu söyler misin?
Nerede? Ya Begüm yayına girdi işte. Yayın tek attı bana.
Tamam.
Sonra motosiklette de biri bizi seyrediyormuş, bir çocuk.
Tamam.
Sonra dedi ki Harun Bey dedi beni dedi kız kulesine getirdi dedi Güller'le beraber.
Ben Kız Kulesi'nin oradaydım.
<coughs> Nasıl?
Hiçbir şey görmedim.
Yok, senden sonra gitmişler.
Ee,
İşte Onur Rabia'dan hoşlanıyor. Gözümle gördüm tarzı bir şeyler söyledi.
bana laf atmadı mı yani?
Onur Rabia'nın elini tuttu arkadaşlar falan dedi.
Cariye demiş bana Onur.
Yok yok. Öyle bir şey demedi.
Onur.
Mert.
Bana cariye mi dedi?
Hayır Mert. Bak.
Asla öyle bir şey yok. Ben şahidim.
Sen yalan söylüyorsun şu anda.
Düzgün söyle şunu. Kız güldüğün yanlış anlıyor.
Yalan söylüyorsun şu an.
Bir şey diyeceğim, tamam.
Düzgün söyle. Küfürlü konuşuyorum.
Yok vallahi öyle bir şey yok.
Vallahi mı? Oğlum.
Onur saklayacak bir şey yok ya.
Ne dedi ama?
Saklayacak bir şey yok. Evet.
Cariye de
beş bin kişi aynı şeyi söylüyor şu anda. Cariye demiş bana.
Ee, haremim, haremi var dedi.
haremden birisi dedi.
Haremi var dedi. Harem, haremi var.
Kendine boku gelmiş o zaman haremin varsa.
Aynen öyle. Ben de o tarz bir cümle kurdum zaten. Attım, defol git dedim. Rabia dedim.
Öyle gelip ağlamaya benzemiyor bu işler yani. Niye gelmeyeceksin, ağlayacaksan da dışarıda ağla.
Aynen öyle. Ha. Aynen öyle. Ben seni gaza getirmiş gibi olmayayım.
Ne, ne cariyesi, ne haremi ya?
Ben seni gaza getirmiş gibi olmayayım. Aynen öyle ama. Aynen öyle.
Hadi bu cümleyle değil. Pardon da yüzüme öyle gelip daha çok yakışıyorsunuz, ben sizi şipledim deyip yüzüme...
Ne?
Ben sizi şipledim çok yakışıyorsunuz diye yapmacık yapmacık konuşmayacak o zaman arkamdan konuşacaksa ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sen niye bu durumdan bu kadar zevk alıyorsun?
He? Yo, zevk almıyorum. Ben de sinirlendim. Çık git dedim ya. Terk et dedim yayınımı ya. Karım kızım var benim dedim.
<laughs>
Benim dedim huzurumu kaçırmaya hakkın yok. Burası ev dedim ya. Attım.
Yani bana cariye diyen insanın e, bir asıl kişi olması lazım ki laf etsin, anladın mı? Orada kim cariye kim asıl belliydi arkadaşlar. Kenarda oturup ağlayan ben değildim. Ben keyfime bakıyordum o sırada.
Sakın gaza gelme bak. Gaza gelme sen de.
Gaza gelmiyorum, arkamdan konuşmayacak o zaman ya.
Tamam, ağır şeyler söyleme.
Allah Allah, bir şey yüzüme karşı deseydi o zaman. Ne yayında gündem olsun diye gelip burada saçmalıyor? Evet sarıldı. Ne oldu, zoruna mı gitmiş?
O ne diyor lan? Ver bakayım.
Rabia ananı sövecek galiba.
Arkadaşlar öbür yayına gidip Rabia anana sövüyor yazmayın ne olur.
Bak gerçekten bugün benim sinir sistemim bozuldu. Bak ben kaldıramam böyle şeyleri Onur.
Öbür yayına gidip Rabia bacına sövüyor yazanlar. Ayıp ediyorsunuz.
Begüm de ağır konuşuyor ama ben.
Onur.
Ben. Kız kız kız. Begüm seyrediyormuş Rabia. Şu an Begüm seni duyuyor. Çok gaza gelme bak ne olur.
Yok, gaza gelecek bir durum yok.
Ne olur.
Begüm bana cariye izliyorsan eğer cariye diyeceğin bir durum yok. Yüzüme karşı gülüp de gelip burada arkamdan
Ne oldu? Dondu mu? Dondu mu?
Ne donuyor ya? Ne donuyor? Donma numarası mı yapacağım?
Hayır lan. Kur'an-ı Kerim çarpsın donar gibi oldu. Donma numarası yapar mıyım sana hiç? Gülüm ya. Asla donma numarası yapmıyorum. Ne donması ya?
Hıh.
Gaza gelme ne olursun. Lütfen gaza gelme Rabia. Gaza gelme bak, gaza gelme.
Aynen kurgu yapıyoruz. Çok çalıştık. Tüm gün bunu düşündük.
Hadi arkadaşlar biraz bastıralım. P K'yı kaybetmeyelim.
İki gün sonra bırak. Hala P K diyor ya.
Şu P K'yı kaybetmeyelim. Hadi arkadaşlar Onur Sermik ailesi biraz bastırın.
Hala P K diyorsun ya. Tam benim diyeceğim bu kadar. Ekstradan diyeceğim bir şey yok.
Rabia bir şey söyleyeceğim.
Onun
Bak. Yayına girdik. Şimdi o senin konunu kendi kendine açtı. Kendi kendine açtı konuyu. Sonra da kendi kendine bir şeyler söyledi. Ben konuşmasına izin vermeyeyim, susturdum. Yemin ederim.
Tamam Onur, benim derdim bunları niye yanına yayına saklıyor?
İşte orada diyemediklerini burada dedi. Sen çünkü biraz daha cüsselisin ondan. O sebepten dolayı. Ya gelinin basıyor yarışmasındaki cüs-, o daha minyon ya. O yüzden diyemedi yüzüne karşı.
Ne gurursuz mu? İki günlük kız mı?
Hayır hayır hayır. Bana sor, bana sor. Bir dakika, hayır. Hayır öyle bir şey yok. Arkadaşlar ne dedi?
İki günlük kız mı dedi bana? İki günlük kız mı dedi bana?
Hayır öyle bir şey asla. Asla öyle bir şey demedi. Asla öyle bir şey demedi.
Kuması dedi.
Ne dedi?
Şu an demiyor olabilir. Bu kız şu an yayınında ne söylüyor?
Bu kız şu an yayınında uzun hava okuyordu en son.
Mert.
Mert gelir misin? Mert gel. Adam bak, vallahi be- çok düzgün konuş, her şeyi <clears throat> anlat.
İzlediğini biliyorum. Orada onu...
Evet.
Yani şu an e, telefon elinde yayını seyrediyor. Çok ağır olmamakla beraber birazcık bir şeyler söylüyor ama şahsını iyi konuşuyor.
Ne söylüyor Mert?
Yaptığı gibi evet.
İyi konuşuyor.
Ne konuşuyor mu?
Ya sonuçta ona alakadar eden bir şey yok.
Bak dinliyorum.
Onunla alakadar eden bir şey yoksa konuşmasın o zaman.
Aynen öyle. O kendi erkek arkadaşıyla şu an kız kulesinde oturuyor.
Oo, bunu duysana be.
Neymiş? Ne diyor?
Biraz biraz ağırlaştı şu an.
Ya sus be. Ya ne haysiyetsizsin? Haysiyetsiz. Hiçbir şey yok ağırlık. Hiçbir şey yok. Ağırlık hiçbir şey yok. Sadece şey dedi.
Ya bir dakika benim...
Duygularım benim samimi. Ben gerçekten ağladım.
Aleyna burada mısın?
Bununla alakalı.
Silip siz yazar mısınız? Siz yazar mısınız bir?
Bununla alakalı.
Bir bakın yazın.
Bununla alakalı. Rabia.
Efendim?
Bana odaklanır mısın? Mert biliyorsun. Trans. Mert'in dediklerine ilgilenme. Şu anda kendi erkek arkadaşıyla beraber kız kulesinin önünde gülü almış. Mükrem'in kalp onur ne alaka şu an arkadaşlar? Bu olayda Mükrem'in işi yok. Mükrem'in yanımızda değildi bugün. Rabia. Benim, beni dinler misin? Bana odaklanır mısın? Rabia.
Evet.
Allah Allah. Lütfen ya. Ne olursun ya. Önemli olan bizim ikimizin arasındaki şey değil mi? Üçüncüye ne düşer bu işin içinde?
Herkes giriyor vallahi, ben anlamadım.
Kim giriyor lan bize? Başka kimse giremez. Herkes girmesin arkadaşlar ne olur. Kim kime giriyor ya?
Primci mi diyor?
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Asla. Rabia. Beni ezersin bak şu anda.
Onur.
Öyle bir şey demiyor. Hiçbir şey.
Ya seni niye izliyorum ben Begüm'e laf söyleyince ya?
Hayır ben kavga etmeyin yani. Öyle bir şey yok. Bir kızı bin kişi ister bir kişi alır. Sen aldın beni. Olaylar öyle bak. O avucunu yalasın.
Niye seni bir kişi istiyor?
Beni bin kişi istiyor. Annem vermiyor beni.
Allah'ım sen sabır ver.
Mahallede de beni istiyorlar.
Primci, sahtekar, gurursuz.
Öyle ne dedi? Söyle, söyle.
Ya Mert!
Bu bir kız kulesi eli kıskançlıktan yapılana bak. Bak benim yanımda.
Oo.
<laughs> Neler diyor.
Kız Kulesi'ne geldik bizi kıskandı mı demiş.
Kıskanç.
<laughs> Onur beni bir kız kulesine götürmedin be.
Rabia daha bir şey söylemeye gerek var mı? Kız Kulesi'ne, seni Kız Kulesi'ne yemeğe götürüp yayın açmayan Onur Sermik şerefsiz olsun lan.
Onur ben bunun üstüne gerçekten götürürüm. Gerçekten götürürüm yani.
Götüreceğim seni Kız Kulesi'ne.
Söz ver.
Söz. Ama Instagram'dan açabiliriz.
Artık döner yemeyecek miyiz?
O yayını Instagram'dan açabiliriz. Gece He?
Onur. Artık döner simit günleri bitti mi?
Ya o da olur ama o da kız farz oldu ama.
Yunus Samiç teşekkür ederim. <laughs>
Kız Kulesi farz oldu. Hadi P K'yı kaybediyoruz.
Yunus Sami teşekkür ederim.
Basalım şu Rabia'ya ya. Basalım şu Rabia'ya.
Kayıp mı ediyorsun?
P K'yı kaybediyoruz hadi. İş başka aş başka.
Yunus.
Kim lan bu? <laughs>
Yunus Doğan teşekkür ederim. Ya bak boş kız. Ya Yunus Doğan abi teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim.
Ya Yunus abi. Yunus abi bana bas abi.
Ya Onur, karşı taraf şu anda bir şey...
Bana basın lütfen, herkes bana bassın. Bir dakika.
Bir saniye izin verir misin?
Yunus abi bana basar mısın? Efendim.
Mirza Grup teşekkür ederim. Yunus Doğan teşekkür ederim. Şu an bana primci diyor değil mi?
Mirza Grup da orada, lanet olsun. Evet.
Şu an bana primci mi diyor?
Şu an sana çok ağır bir şey söylemedi.
Bak gerçekten sinirleniyorum.
Sana, sana ağır bir şey söylemedi. Şimdi şöyle bir durum var. Kendisi benden hoşlanıyor anladığım kadarıyla ama e, ben benimle seninle olan durumumdan rahatsızlık duyduğunu düşünüyorum.
Mirza
Ama e, bilmiyorum da yani bilemiyorum da orada bir ilişkisi de olduğunu düşünüyorum.
Yunus Doğan teşekkür ederim.
Ben reddediyor. İlişkisi olmadığını söylüyor. Şu anda karışık bir durum var.
Evet az önce dedi. Bir dakika bir dakika bunu gerçekten demiş, kesin bilgi geldi şu anda. Benimkiler söyledi. Maçka'da güvenlik Onur. Teşekkür ederim.
Maçka'da güvenlik Onur da mı orada? Lanet olsun size be. Ya şu P K'yı kaybediyoruz.
Yunus Doğan teşekkür ederim.
Karım da olsa bana basamaz. Hadi lan.
Hayır. Tamam bir saniye bir şey söyleyeceğim ben.
Kim bu Rabia da beni yeniyor?
Yaşım yirmi bir değil yirmi iki. Kendisi yaşlıysa bu benim sorunum değil.
Komutan hoş geldin.
Ben gençliğimin bağrındayım. Ünal olsan teşekkür ederim. Onur. Bak bana primci diyor şu an.
İzliyorlar hala. Hayır hayır öyle bir şey yok.
Onur benimkiler söyledi. Onlar yalan söylemez.
Ya çok çok daha ağır bir şey söyledi. Ne dedi biliyor musun? Çok daha ağır bir şey. Bak Kur'an çarpsın bunu dedi.
Ne söyledi?
Evlenirsiniz dedi, inşallah çocuğunuz bana benzer dedi.
<laughs> Yunus Doğan teşekkür ederim.
Al ben yenildim ya. Vallahi yenildim. Rabia bastı bana ya.
Yunus Doğan <laughs> teşekkür ederim.
Yunus Doğan hiç hoş mu bu abi? Yunus abi.
Çocuklara cahil dedi, cariye dedi. Onur! Onur bak. Telefon yok mu abi?
Dur dur hayır hayır Rabia. Hayır oturur musun? Rabia.
Tripod düştü.
Kapattırsana onu. Telefon aç. Telefon açın hemen. Ee, Rabia oturur musun?
Ya sus! Oturamam.
Niye oturamam, yanlış anlaşılır ama bak bugün beraberdik.
Bir şey söyleyeceğim.
Otur ne olur.
Telefonu boşta olan var mı?
Telefonu boşalan yok. Ot, otur.
Verir misin anne?
Arkadaşlar Begüm Ban. Begüm Ban arkadaşlar hızlı. Kız arkadaşlar hızlı Begüm Ban. Çok ciddiyim. Lütfen. Bu hepimizin hayrına olacak bir şey. Lütfen Begüm Ban. Arkadaşlar.
Onur sus.
Onursuz mu?
Alevlendi. Hararet oldu. Ya.
Neyse gaza gelme dur.
Abi ya. Tavuk şiş alır mısın? Çok acıktım. Ya yanında Harun Bey var. Hala senden ne istiyor bu?
Ne?
Yanında Harun Bey var. Hala senden ne istiyor?
Ya bilsem ben de bunu soruyorum zaten.
Bu seni ilgilendirmiyorsa konuşma o zaman.
Ben bir şey. Ne diyor bir şey? Ne diyor? Söylesene bana, ben bilmiyorum oğlum. Ne diyor ne diyor? Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sevdim. Çok yakışıyorlar falan diyor şu an.
Seni mi kötülüyor? Harun Bey seni niye kötülüyor? Harun Bey'i kötüleyemezsin.
Sesini aç.
Harun Bey'i kötülemiyorum şu an. Begüm ne olur ne oluyor?
Sesini açar mısın? Sesini açar mısın?
Ee, sokakta te- sokakta ben buraya soracağım Harun Bey. Heh. Ben şu an tavuk şiş istiyorum. Ya arkadaşlar Rabia beni kötülemiş. Ama ben Rabia'yı kötülemedim.
Harun Bey bütün bu kaosun içinde bir tavuk kalıyor.
Arkadaşlar harem lafına cari. Dur dur yayını izliyorlar.
Harun'a Onur demiş.
Konuşmayın, ben de sizin yayını izliyorum. Dur.
E o da beni izliyor şu an.
Rabia konuşmayın, sizin yayını izliyorum.
Onur ne yaptın Onur? Her yeri karıştı.
Beni Onur mikseri var ya. Onur mikseri var ya. Ortalığı karıştırdı. Bak elli altıya verdi.
Onur rahat bırak da bir yemek yiyelim biz.
Onur. Onur rahat bırak yemek yiyelim Onur. Sağ bizi Onur.
Onur ne yaptın Onur?
Elif'im dedim türküsüm de boğazımda
Ben hiçbir şey yapmadım. Herkes izledi. Herkes izledi.
Rabia güzel bir kız. Rabia tatlı bir kız.
Bak.
Rabia genç bir kız. Onur'la tabii ki de olsun. Niye olmasın? Ondan sonracığıma Ondan sonracığıma ben ağladım.
<laughs> Sen bir şey yapmadan
İnanmıyorum ben Rabia'nın benim gözyaşıma dalga geçeceğine. O kadar alçalamaz. O kız kaliteli bir kız. Bunu yapacağını sanmıyorum.
Ne dedi?
Çünkü ben gerçekten üzüldüğüm bir anı.
Ee, tamam yeter. <laughs> Arkadaşlar neler dediniz?
Rabia sen de özür dile ama ağlamasıyla alay ettin.
Ya ne özür dileyeceğim? Özür dilenecek hiçbir şey yapmadım ben. Boş yapma.
Ağlamasıyla alay ettin. Bizim yanımızda ağlıyor dedin. Sen de sana yakışanı yap, özür dile.
Az önce bana primci dedi. Şu anda neden böyle konuşuyor ben anlamadım.
Hayır, kız sana hiç ağır bir şey demedi. Kız sadece sana cariye dedi.
Ya az önce çok ağır konuşuyor demedin mi Onur?
Hayır, kız sana ağır bir şey demedi. Cariye ve iki günlük kız, iki gün sonra Onur bırakır onu dedi. Ağır bir şey söylemedi.
Tamam şu an niye böyle diyor o zaman, çok yakışıyorlar falan.
Hiç ağır bir şey söylemedi. Kilolu dedi bir tek bir yerde de o kadar. Ağır hiç konuşmadı. Hiç ağır konuşmadı.
İrtibat. Ya az önce öyle demiyordun. <laughs>
Hayır hayır.
Seni izliyor ondan diyor. İzlediğimi bildiği için mi anlamadım.
Hayır, ağır bir şey yok. Bir şey şey dedi mi Rabia? Yok, kantarla arkaya koydular arabaya falan.
Ya Onur!
Yok yok, Mert'e soruyorum dedi mi diye. Teyit alıyorum. Kantarla arabanın bagajıyla gitti o filan dedim ya, onu soruyorum.
Ya Onur ya.
Öyle bir şey yok değil mi?
İrtibat Yunus Doğan, teşekkür ederim.
Öyle bir şey yok. Hadi abi şu P K'da basalım. Demedi değil mi?
Dedi dedi.
Onur, Begüm'le ne yapmayı düşünüyorsun?
Hiçbir şey. Benden uzak Allah'a yakın, Harun Bey'e yakın olsun benden uzak. Benden uzak Harun Bey'e yakın olsun. Ben artık bu platformda ne dedi?
Bunlar ne?
Ne dedi ya? Ne dedi ya?
Meclisi diyor.
Neye gülüyorsun Mert? Neye gülüyorsun Mert? Ne dedi?
Çocukları inşallah oraya da R yazıyorlar. Sanki mahalle kavgası. Oraya da R Begüm, R Begüm yazıyorlar.
İzlediğini bildiği için öyle konuştu.
Rabia bacağındaki kılları almıyor mu? Bak ama bunlar ayıp şeyler oraya. Tövbe estağfurullah.
Tertemizim be, deli mi ne?
Aynı epilasyona gidiyoruz biz.
Enur
Bu arada bunu da söyleyeyim.
prim yapmaya çalışıyor dedi. <laughs> Ya beni salın bak, ben sinirleniyorum. Zaten bugün eve nasıl geldim bilmiyorum Allah aşkına ya. Bak.
Yolda yürüyorduk.
Bana laf atmaya başladı.
Neye gülüyorsun Onur?
Dur söyleyeceğim.
Yolda yürüyorduk insan.
İrtibat teşekkür ederim. Onur neyi dinliyorsun?
Hiçbir şey şeyin ya. E, Serbest Hoca'nın yayınını açtım.
Onur sesi geliyordu Begüm'ün. Neyi dinliyorsun?
Hayır, Serbest Hoca'nın yayını o.
Ya da yalan mı söylüyorsun şimdi de?
Ya ne yalanı, Serbest Hoca'yı izliyorum. Bana hakaret ediyormuş, onu izledim ya. Demet Ello bütün gerçekleri açıklıyormuş iki buçukta arkadaşlar.
Sana şişman dedi.
Demet Ello ne açıklıyor lan? Rabia bu arada beni iki kere yendim P K'da ha. Karım kızımsın diye bir şey demiyorum ama iki kere yendim beni P K'da.
<laughs> Onur Serbest Hoca yayında değilmiş.
Yalan konuşuyorlar. Serbest e, Bigo da mı yayında?
Sana bidon dedi.
Ha, Serbest Hoca Bigo da yayında.
Bana şişman mı dedi?
Hayır hayır öyle bir şey demedi. Hayır hayır. Eyşan, Eyşan kelimesi mi geçti orada? Eyşan mı?
Ben eşyam bile oldum diyor. Kendine diyor.
Ya ben
Ay <laughs> kafayı yiyeceğim.
gerçekten yani baygınlık geçireceğim. Ben de çok kötü oldum ya.
Eminim çok kötü olmuşsundur Onur.
Çok kötü oldum ben de ya. Hayır Fülin de bu işin içinde.
Çok mu kötü oldun?
Daha Fülin'e gitmedim ben bir de.
Ya Fülin kim ya? Ya anne. Çok çok karı kız var anne.
Hayır hayır anne. Yok yok. Anne.
Anne.
Hayır Rabia. Saçmalama.
Tehdit et.
Hayır hayır.
Yunus Doğan teşekkür ederim.
Ya Yunus Doğan ne yapıyorsun orada abi sen?
Anne Fulin, Fulin var.
Anasını nasıl koydun değil mi Yunus abi? Yunus abi.
Fulin var, Begüm var, Beyza var.
Ne yapıyorsun Yunus abi? Ben senin kardeşin değil miyim abi?
Sevgilisi yok ki.
Biz abi kardeş değil miyiz Yunus Doğan Vinç abi? Sen beni vinçle kaldırmayacak mıydın Gaziantep'te?
İrtibat teşekkür ederim.
İrtibatta teşekkür ederim diyor. Ne alaka ya?
Dinlemiyorum.
Arkadaşlar şöyle yapıyoruz o zaman.
Chat'i, chat'i dinlemiyorum şu an. Yeter bak içime düştüm.
Tamam şöyle yapıyoruz. Rabia diyenler Rabia yazıp otuz bir altmış dokuza, Begüm diyenler Begüm yazıp otuz bir altmış dokuza başlasın. Kim daha çok alırsa.
Mirza Grup teşekkür ederim. Onur ben kıyaslamada mıyım şu an anlamadım. Tercih mi yapıyorum?
Hayır hayır halkın nabzını ölçüyorum.
Gerçekleri açıklıyor.
Ona göre <laughs> anne bir şey söyle.
Ya Mine Hanım'ı niye karıştırıyorsun? Mine Hanım yorgun argın toplantıdan geldi.
Anne ne alaka?
Kadını bıraksana ayağını suya soksun biraz.
<laughs>
Kadını rahat bırak.
Beni kız kulesine götüreceğim diye mi?
Götüreceğim söz. Götüreceğim. Allah Allah. Tamam.
Eser teşekkür ederim. Arkadaşlar Maçka Parkı'na falan <laughs> gidiyoruz genel olarak.
Tamam Rabia.
Sıkıntı yok, tamam. Beni üç P K'dır yeniyorsun. Yunus Doğan abim ve İrtibat oradalar. Benim çok değer verdiğim insanlar.
Ben ben gideyim mi?
Mirza Grup da orada. Ee, onlara çok büyük saygım var.
Gidiyorum ben.
Mine yazdı bak. Mine yazıp otuz bir altmış dokuz yorluyorlar. Bunlar gerçekten hain ya. Kaynanam yok arkadaşlar içinde.
Dua et Mükremin yazmıyorlar.
Ne?
Dua et Mükremin Kalp Onur yazmıyorlar.
Onu da yazıyorlar, onu da merak etme.
Ah yazdılar.
Onu da yazıyorlar.
Ulan rakiplerime bak.
Hayır. Nasıl bir anan varsa, nasıl bir annem varsa gerçekten daha çok insanların önü, yani dilinde ya.
Ya ulaşılmaz olduğu için anladın mı? Ben buradayım şu an.
Bana bir bardak kuşburnu verir misin? Hadi ne olur.
Neyi veriyor? Ne ne verecek?
Bir bardak kuşburnu ver bana.
Ha? Ha kuşburnu.
Hadi.
Tamam. Mükremin seni kötüledi. <laughs> Onur ben gidiyorum Onur.
Mükremin de beni kötülüyor. Nankör. Nankör Mükremin. Nankör Mükremin.
Aa, çok çok sıcakladım. Çok bir hafta boyunca yayın açamayacağım. Bu lafımı unutma. <laughs>
Oraya arkadaşlar oraya gidip C D Harun yazanlar gerçekten ayıp ediyorsunuz. Oraya gidip C D Harun yazmayın. Ne olur.
Bir tanışamadık Harun'la.
C D Harun yazıyor full orada. Hiç hoş değil arkadaşlar, yazmayın. Peki Rabia'cığım öpüyorum seni.
Begüm'ün dediklerinin ekran kaydı var. Atarsınız. Tamam ben gidiyorum. Ben içime düştüm.
Kendine iyi bak. Kimseye karışma. Kimseyle kavga etme lütfen. Değmez. Benim için değmez.
Ya senin için etmiyorum. Kendim için ediyorum. Kapat.
Sağ ol, Allah razı olsun. Tamam, sen kız kulesine gidersin. Seni Paşa Döner'e götürmezsem lan. Al sana kız kulesi. Paşa Döner'e götüreceğim seni yine tekrar. Kız kulesine götürüyorum.
Ya saçmalama, söz verdin arkadaşlar, duydunuz.
İyi tamam.
Gideceğiz. Kız Kulesi'ne götüreceğim.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Hadi.
Dur Beyza gelmiş, ona bir bakayım ne yapıyor.